Kova burcu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Mayıs ayı burçlar için tarot üzerinden, bu arada kafadarlar en alttaki. Tarot üzerinden arkadaşlar açılımlarınızı yapmak üzere bir aradayız. Mayıs ayı Kova burcu için ne tür enerjiler barındırıyor? Hemen ufak bir özet geçeceğim arkadaşlar. Şimdi 11 Mayıs'ta sevgili Kova burcu arkadaşlarım, 11 Mayıs'ta Boğa burcunun 21 derecesinde bir yeni ay enerjisi var. Peki bu yeni ay enerjisi size ne tür bir artısı eksisi var? Hemen söylüyorum. Dördüncü ev konusu gündemde olacak arkadaşlar. Dördüncü ev nedir? Ev, yuva, ev alma, taşınma, belki bir ev satışı kararı, yer yurt değiştirme olabilir. Ailenizle, yuvanızla, köklerinizle, anneyle, babayla, atalarla ilgili konular, belki destekler arkadaşlar. Hemen 26 Mayıs'ta Yay burcunda bir ay tutulması var Dolunay döneminde. Bu Yay burcundaki ay tutulması da 26 Mayıs'taki sizin yükselen kovalar üzerinden 11. evinizden etki alacaksınız. Peki 11. ev konularınız nedir? Bu ay tutulması, yaydaki ay tutulması size ne tür enerjiler getirecek? Gelecek planlar, gelecek planlarınız, idealler, arkadaş çevreniz, sosyal ortamlarınız, sosyal çevreniz, uzak akrabalar gibi konular, hatta ikili ilişkilerinizi de bağlayacak bir ev konusudur arkadaşlar. 11. ev aynı zamanda ciddi ilişkilerle ilgili fikir veren de bir evdir. Bu da dipnot. Şimdi genel olarak enerjiler bunlar. Tabii çok özet bunlar. Çok daha komplike bir konu. Biraz sert enerjiler de var. İkizler Burcu'nda bir sürü kare var ay içerisinde ama bakalım sizlerin enerjileri Mayıs ayında nasıldır? Tarot üzerinden bir bakalım dostlarım. Siz de benimle birlikte lütfen niyet alın. İlahi plandan rehberliğim ve kanalım vasıtasıyla Kova Burcu dostlarıma en doğru mesajları vermeye niyet ediyorum. Kova Burcu Mayıs 2021. Kova Burcu huzur. Şu kart da geldi. 2021. Bayağı zorlandınız dostlarım. Geçmiş aylarda kart uçtu. Alalım.
Mayıs 2021 Kova Burcu. Mayıs 2021 Kova Burcu. Tamam, bunları şöyle alalım. Bir de Zen tarotumuzdan ruhsal durumumuza bir bakalım. Bu kısımları sardırabilirsiniz dostlarım, arzu ederseniz. Sizlerle birlikte niyet edip çekmek için kartları hazır önceden çekip bulundurmuyorum. İstesem onu da yaparım. Peki, gelmesi gerekiyormuş. Çok fazla. Kova Burcu. Mayıs 2021. İki kart daha istiyorum. Geldi zaten. Okey. Bu arada bir kontrol edeyim videoyu. Ay arkadaşlar, yani var ya, Merkür Retrosu da daha henüz uzak ama inanın videoları çekerken evet görebiliyorsunuz. Bayağı bir sıkıntılı oldu. Niye bilmiyorum. Yani Ramazan malum ve acayip sıcaklar bastı. Bir anda nefes alınmıyor ve ben sıcağa hiç çok tahammülsüz bir insanım. Yani soğuk problem olmuyor mu sıcak? Halbuki bahar çocuğuyum. Peki. Hemen okuyorum arkadaşlar. Güzel. Şimdi ayın ilk döneminde özellikle bir huzur arayışınız var ve kendi ruhunuzu tekrardan yenileme, sevgi enerjisinde kalma arzusundasınız. Ben size ne dedim Kova burcu dostlarım? Boğa burcu yeni ayında Ev, aile konularınız, kökleriniz ve kendi ailenizle ilgili bir takım destekler, bir takım yenilikler, bir takım kararlar olacak demiştim. Belki yeni bir aile bireyinin aileye katılımıyla alakalı bir gelişme olabilir. Veya evliyseniz mevcut kendi aileniz olabilir, ana baba eviniz olabilir. Sanki <clears throat> eğer hani yakın tarihlerde bir takım sorunlar, sıkıntılar olduysa belki de hep birlikte yeni bir yere taşınma kararı bile alınabilir ve bunun araştırmaları içerisine girebilirsiniz dostlarım. Ama size çok iyi gelecek. Tedbiri mekanda ferahlık vardır diye boşuna dememişler. Peki. Biraz macera perest olacaksınız sanki ayın ilk döneminde ve bir ya artık hani biraz böyle bir tembellik edeyim, biraz bir dinleneyim modunda olacaksınız. Haklısınız da çok da yoruldunuz. Fakat bu arayışların her neyse bir sürü de olasılıklar olacak arkadaşlar. Daha eğlenceli bir dönem gibi hissetseniz de bazı konularla ilgili belki birinin kalbini kırdınız, belki biri sizin kalbinizi kırdı. Belki geçmişte yaşamış olduğunuz bir travma veya güncelde. Ama bir konuyla ilgili sanki çok büyük suçluluk hissedeceksiniz veya hissediyorsunuz ama hissedeceksiniz gibi algıladım. Ya hani günahını aldım gibilerinden bir enerji bu. Aslında düşük frekanslı bir enerji. Hiç de size göre değil ama ben gördüğümü de söylemek zorundayım. Bir şeylere arka dönmüşsünüz veya döneceksiniz. Gözünüz her ne kadar arkada kalsa da bir süreci, birilerini, bir olayı tamamen arkada bırakma kararı verebilirsiniz. Tabii çok emin de çıkmayacaksınız bu yola. Demiştim ya, bu ay biraz daha böyle duygu enerjisindesiniz diyebilirim arkadaşlar. Belki de şöyle bir şey, su grubundan beni dinleyen Kova burcu eril arkadaşlarımsa, su grubundan bir hanımefendiyle sanki ondan size veya sizden ondan bir birliktelik teklifi olabilir, bir barış teklifi olabilir, bir araya gelme teklifi olabilir. Ama bu her neyse bir ruh eşi, ikiz ruh, ikiz alev bağlantısı da olabilir dostlarım.
Eğer beni dinleyen dişil dostlarımsa, dişil dostlarım yine su grubundan genç bir beyefendiyle alakalı beklediğiniz bir teklif varsa o teklif geliyor dostlarım. Yine aynı şekilde erillere de söylediğim gibi bir karşılaşma, bir buluşma veya bir ortaklık kurma kararı çıkabilir. Çünkü burada bir aşk enerjisi, sevgi enerjisi var arkadaşlar. Sevgiyle bir araya geliş var. Yine söylediğim gibi bir ruh eşi bağlantısı da olabilir bu. Birikimleriniz, biriktirdikleriniz, biriktirdiğiniz dostluklar, arkadaşlıklar da olabilir arkadaşlar. Dönüp onlara şöyle bir bakma eğiliminde olabilirsiniz. Ve bazı konular size işte bu yüzden, bakın hemen alt alta, bu suçluluk duygunuzun sebebi bu. Herkes kendi yaşamına göre bu durumu alsın. Peki bir de bonus kart. Evet, çok keskin bir karar vereceksiniz. Hayatınızla ilgili, gelecekle ilgili demek ki bu karar arkadaşlar ve kuvvetle muhtemel ay sonu vereceğiniz bir karar. Bir tane şu suçluluk duygusunun üstüne çekmek istiyorum. Evet, biriyle bir bitiş yaşamışsınız. Biriyle bir kırgınlık bitiş, bir son bulma yaşamışsınız. Ama karşı taraf bir bekleyişte. Mesela beni dinleyen dişli arkadaşlarımsa, bir bayan arkadaşınızla veya beni dinleyen eril dostlarımsa yine bir hanımefendi de olabilir bu kırdığınız kişi. Sanki belki de bir helalleşme gerekli. Aslında siz bu kişiden bir güç alıyor musunuz arkadaşlar? Güç aldığınız bir kişiyle bir bitiş yaşamışsınız ve bunu kuvvetle muhtemel saklıyorsunuz ya da bir gizlilik, saklılık içerisinde bunu yapmışsınız. Bu anne figürü olabilir, sizden büyük bir hanımefendi olabilir. Rahat davranıyor görünseniz de veya karşı tarafta aslında bu çok da sevdiğiniz bir insan ve sizi de seven bir insan dedi kartlar bana. Peki, şuraya bakar mısınız? Harika bir kart. Bu kartı çok seviyorum. Evet, aile, yuva veya aile kurma fikri. Bakın yeni bir aile kurma fikrine de girebilirsiniz ve yeni planlamalar, yeni yerler keşfetmek gibi bir keşfe de çıkabilirsiniz. Tam da size uyan bir enerji.
Peki Mayıs ayı Kova burcu dostlarım için ne tür bir mesaj verebiliriz? Mayıs 2021 için Kova burcu dostlarıma ayın mesajı ne olsun? Evet, mesaj geldi. Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi arkadaşlar. Burada bir mesaj var. Sanırım bu duygusal konularla ilgili olabilir. Aile konularınız olabilir, evliliğiniz olabilir, işle ilgili olabilir arkadaşlar. Bir takım bağımlılık hissettiğiniz konulardan kendinizi kurtarmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Zaten çok keskin de bir karar alacaksınız günün sonundaki enerjilerde. Ama ne olursa olsun şu modda kalırsanız, iyimser olursanız, kesinlikle karamsar modda olmazsanız arkadaşlar bu size çok iyi gelecek. Günün sonundaki enerjiler güzel. Ben aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin. Umarım en yüksek hayrınıza olur. Mayıs ayı izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzleyip dinledikten sonra lütfen abone olup like'larınızla onurlandırırsanız da sevinirim tabii ki. Kendinize iyi bakın Kova Burcu dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.